Hanım, buradasın. Yaşarsın. Gözlerim bana oyun oynamaz. Karşımdasın. Gök tengrime alkışlar olsun. Seni korusun. Sağ salim sarayına dön diye adaklar adadım. Bilirdim hayatta olduğunu. Bilirdim. Şimdi karşımdasın.
Yibe'yi sen mi öldürdün?
Hayır. Hibe'yi ben öldürmedim. Onun ölüsü bile ortada yok. Günsel'i gebe olmadığını öğrendim diye bana bu suçu atar.
Günseli gebe değil miymiş? Bize oyun mu oynarmış?
Evet hanım. Kaya'ya söylerim diye beni zindana attı. Hepsi bir olup bana suç atar derim. Sen evdeşine neden inanmazsın?
Seni bu zindandan bir tek şartla çıkartırım.
İsteğin benim için buyruktur. Hem ben sadece zindandan çıkmak istemem. Senin gönlünde yeniden yer etmek isterim hanım.
İt baraklara karşı Rus Varegin'den yardım isteyeceksin.
Evdeşim, oğullarım, hanlığımız için her şeyi yaparım ben. Bir ömür boyu zindanda çürüyeceğimi bilsem, gök orda için gerekirse ölürüm. Benim buradan başka yurdum yoktur. Benim gideceğim yerim de sensin. Seveceğim erim de sensin. Bundan başkası yoktur.
Yibey'in odasındaki kanı görünce bütün saray arandı. Ama ne ölüsü ne de dirisi bulundu. Kimden şüphelenecektik? Tabii ki Ulu Ece'den. Yibey'in odasından en son çıkan oymuş.
İbey'in sırları açığa çıkınca bu sebeple canına kıymıştır.
Beni de tehdit etti. Sen de yoktun. Ben de korktum. Zindana kapattım onu.
Günseli, neyle tehdit etti seni? Söylesene.
Sana söylediğim yalanı ortaya çıkarmakla.
Yalan.
Evet. Ya şimdi Kaya'ya doğruyu söylersin, ya kendini öldürürsün. Yoksa o seni öldürecek dedi. Korktum. Çok korktum.
Günseli ne yalan söyledin? Söylesene, sen bana ne yalan söyledin?
Sana oğul veremediğim için üstüme kuma getirecekti. Ben de seni kaybetmemek için sana,
Bana ne Günseli, bana ne yalan söyledin Günseli, söyle.
seni sevdiğimden, seni kaybetmemek için sana gebe oldum yalanını söyledim.
Sana ilk sahip olmak istediğimde setlerin önünde duramadığı çılgın bir nehir gibiydim. Ama oğlu babaya, evdeşe evdeşe, kandaşı kandaşa düşman edeceğini bilmezdim. Çocuklarımdan ve evdeşimden kuşku duyacağımı, yüreğimin yanacağını bilmezdim.
Hanım, beni çağırmışsın.
Danış ata, bildiğin, inandığın, kendine diyemediğin bir gerçek varsa ne yapmalı? Ne yapmalı da içini kemiren o kuşkudan kurtulmalı?
Eskiler suya fısıldarmış hanım. Dipsiz kuyuya akıtırlarmış. Toprağa kazıp oraya dökerlermiş içlerini. Yele verirlermiş sırlarını.
Suya, yele, toprağa, kuyuya söyleyememekten korkarım Danış ata.
Kaya Telgin'in yaptıkları kuşkuludur hanım. İtbarakların Batı Gökhanlığı'na yürüdüğünü söylediğimde haberinin olduğunu söyledi. Kimseye danışmadı. Töreyi çiğnedi.
Bilirim. Hepsini bilirim.
Bilmek yetmez hanım. Şüphelerinin peşinden gitmek de gerekir. Düşündüğün gibi ise gereken cezayı vermen de gerekir.
Çevremizi itbarak belası sarmışken ne cezadan korkarım ne de kuşkularımın peşinde gitmekten. Ancak kuşkularımı öğrenirsem budunumun güveni yıkılır.
Hanlık tehlikeye girer.
Haklısın hanım. Budunu telaş ve korku sarmıştır. Şimdi söylenen her şeyi kabul etmek en doğru olandır. Ancak vakit olanları sana unutturmasın. Yüreğin seni bu olanlara ve bunları yapanlara karşı töreyi yaşatmaktan alıkoymasın. Unutmayasın. Kurt yalnız bir şeyden korkar. Bitten. Sen böyle düşünür iken bitlerin seni sarmasına izin vermeyesin.
Yaptığın onca şey Gök Tengri'nin yazgısını değiştirmeye yetmedi. Şimdi gözlerinle gördün. Şunu da bil ki bundan sonra da yapacağın her şey sadece seni bulacak. Erlik Han'ın öfkesi üstünden eksik olmayacak.